Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Eylül 2025 Pazar gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere altın fiyatları ilgili detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Altın fiyatları konusunda tabii ki yükselişin burada ne kadar süreceği ya da yükseliş devam edecek mi yoksa düşüş mü olacak? Tabii ki bunlar şu anlık belirsiz durumda. İleriki zamanda hep beraber bu durumu netleştirmiş olacağız. 7 Eylül 2025 Pazar gününün altın fiyatlarına beraber bakalım. Gram altın alış fiyatı 4756 lira, satış fiyatı 4757 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 7695 lira, satış fiyatı 7834 lira. Yarım altın alış fiyatı 15.392 lira, satış fiyatı 15.685 lira. Tam altın alış fiyatı 30.687 lira, satış fiyatı 31.242 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 31.405 lira, satış fiyatı 32.004 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 2731 lira, satış fiyatı 2733 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 3492 lira, satış fiyatı 3494 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 4322 lira, satış fiyatı 4731 lira. Reşat altın alış fiyatı 31.578 lira, satış fiyatı 32.147 lira. Ata altın alış fiyatı 31.412 lira, satış fiyatı 32.900 lira. Gremse altın alış fiyatı 76.244 lira, satış fiyatı 77.869 lira. Beşli altın alış fiyatı 157.952 lira, satış fiyatı 161.936 lira. Ons altın alış fiyatı 3587 dolar, satış fiyatı 3588 dolar. Gümüş alış fiyatı 54 lira 26 kuruş, satış fiyatı 54 lira 32 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 31.353 lira, satış fiyatı 32.380 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 7 Eylül 2025 Pazar gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.